Bütün bunların içinde bir de tabii Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tartışması var. Bir de öneri var. Merkez Bankası hükümete bağlansın diye.
Yeni yönetim sistemi kapsamında Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusunu mutlak surette tartışmaya açmak hem demokrasinin hem de milli iradenin gereğidir.
Sayın Bahçeli nerede yaşıyor bilmiyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla 4 senede 4 Merkez Bankası Başkanı değiştirmişseniz bağımsızlığı zaten yok ki tartışılmaya açılsın.
MHP lideri Bahçeli Merkez Bankası'nın bağımsızlığı tartışılmalı dedi. Hesap veren siyasetse kararı veren de siyaset olmalı diyerek. Muhalefet Merkez Bankası zaten bağımsız değil diye ses yükseltirken yeni bir tartışmanın fitili ateşlendi.
Davul hükümetin boynundayken tokmağın başkalarının elinde olması kabul edilemez bir çarpıklıktır.
Kurumu tamamen siyasi otoritenin eline vermek isterseniz sonucuna da katlanırsınız. Bunun sonucu şu anda yaşadığımız gibi yüksek enflasyon, değersiz ulusal para, artan işsizlik ve fakirliktir.
Merkez Bankası bağımsız değil mi? Bırakın da bağımsız olarak kararını o versin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir hafta önce Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesi yapmıştı bu açıklamayı. Bahçeli grup kürsüsünden Merkez Bankası bağımsız bir kurum olmamalı, siyasi iradeye bağlı olmalı dedi. Muhalefet ise bankanın bağımsızlığının yatırımcı için hukuki güvence olduğuna dikkat çekti.
Dışarıdaki yatırımcı buna bakar. Biz demokrasiyi yatırımcı gelse de istiyoruz, gelmese de istiyoruz. Hukukun üstünlüğünü kendimiz için istiyoruz.
Özerk ve bağımsız kurumlar milli iradenin üzerinde olamaz, olmamalıdır. Hesabı veren siyasettir, kararı veren de siyaset olmalıdır.
Sayın Bahçeli'ye şunu hatırlatmak isterim. Devlet siyasi iradeyle yönetilir. Ama devlet aynı zamanda kurumsal kapasiteyle yönetilir. Kurumları yok ettiğinizde siyasi iradeyi uygulayacak nitelikli insan bulamazsınız.
Bahçeli'nin Merkez Bankası çıkışı da siyasetin gündemine oturdu.
Şimdi arkamda görüyorsunuz. Rakip partiden demedi, yeniden atadı. Bu nereden geliyor bu haber, bu gelişme? Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bir numaralı ekonomisi. Uzun zamandır da böyle. Dünyadaki yaratıcı insan potansiyelinin 1/3'ü Amerika'da yaşıyor. Bir şekilde çekiyorlar. Ülkenin yaratıcı elit denebilecek, ki bizim elitlerle kıyaslanabilecek bir şey değil o. %30'u yaratıcı insanlardan oluşuyor. Ve dünyanın birinci sırasında ekonomi büyüklüğü olarak. Bu başlık nereden geliyor? Çünkü Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı şu anda. Jerome Powell'ı Amerika'nın Merkez Bankası'nın başına atadı.
Bu Jerome Powell kim? Bir önceki Trump döneminin, yani Cumhuriyetçi dönemin Merkez Bankası Başkanı. Yani iyi yapıyor işini. Parti önemli değil burada. Merkez bankaları bağımsızdır. Devamlılık önemlidir dedi. Rakip partiden demedi. Yeniden atadı. Amerika'nın bir dönem Hazine Bakanlığı'nı yapmış olan bir başka isim Obama döneminde. O da diyor ki ya ben Hazine Bakanı olduğumda şunu fark ettim. Amerika'nın içinde Amerikan ekonomisine dair hiçbir yetkim yokmuş. Neredeyse çok az yetkim varmış. Neredeyse hiç yokmuş. Ha, global ekonomiyle ilgili çok yetkim olduğu için ben de hep dünyada global ekonomiyle ilgili seyahatler yaptım. Ekonomiye siyasetin bulaşması, haddinden fazla siyasileşmesi ekonominin bir felakettir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği şeydir bu da. Kime söylüyor bunu? Amerikalılara söylüyor üstelik bunu. Ne zaman? 1923'te, Ağustos ayında. Efendim.